Show them what you got, bud.
You have the heart of a chief and the soul of a dragon.
Attaboy!
Only you can bring our worlds together. That is who you are.
Brave.
A chief protects his own.
I guess you can only try. A chief protects his own. Let him come to you. And we'll guard the secret until the time comes when dragons.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında sizlere güzel bir haber vereceğim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında belli başlı şeylerden bahsetmiştim. Örneğin en pahalı filmi olacağını ve DreamWorks'un bu filme bayağı para yatıracağını ve bu yüzden iki bin yirmi beş yılında geleceğini söylemiştim. Kısaca bu filme bayağı para yatırdılar ve film live action olarak geleceği için içindeki ejderhalara çok fazla önem vermek istiyorlar. Ve bugünkü videolarda size şunu kesin bir şekilde söylemek istiyorum dostlar. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin Live Action'ın da iki bin yirmi beşte çıkacak filmde ilk oyuncu seçildi ve bugün sizlere bundan bahsetmeye çalışacağım. Açıkçası ben de bu oyuncu seçiminden bir hayli fazla memnun kaldığım için sizlere yeni hıçkıdığı tanıtacağım. Umarım da beğenirsiniz. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin ilk filmi duyurulduğu zaman ben gerçekten bayağı heyecanlandım. Ve zaten daha sonra sizlere bu haberi vermek için hemen videosunu da yapmıştım. Keza daha sonra gelen Ejderhanı Nasıl Eğitirsin videolarında film hakkında detaylı bilgiler vermiştim ve sizleri de tabii ki bilgilendirmiştim. Şimdi ise filmin ilk oyuncusu seçildi ve ben açıkçası gerçekten bayağı heyecanlıyım. Bu ilk oyuncu seçildi seçilmesine fakat kendisi hangi rolde olacak ve hangi karakteri canlandıracak muhtemelen birçoğunuz bilmiyor. Ben de zaten şimdi bu haberi öğrendiğim için sizlere detaylı bir şekilde bu haberin araştırmasını yaptım ve daha sonra da yeni hıçkıdığımızı buldum. Kısaca DreamWorks yeni hıçkıdığını seçti ve bu video ile beraber sizler de öğreneceksiniz. Kısaca habere geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum ki arkadaşlar, şu anda resmi açıklama yok zaten. DreamWorks şu anda resmi açıklama yapmadı. Tamamıyla oyuncuyu gizliden gizliye seçiyorlar ve bunun üzerine görüşüyorlar. İsterseniz direkt aktörün kim olduğunu ve aynı zamanda yeni filmde yeni hıçkıdığın kim olduğunu anlatalım. Öncelikle Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in iki bin yirmi beş yılında çıkacak bu filminde bir nevi olsun şu anda ekranda gördüğünüz aktör yeni hıçkıdık olacak. Bu aktörün kim olduğunu bilmiyorsanız hemen sizlere kim olduğundan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi kendisi Shazam filmindeyken bir nevi olsun Shazam'ı canlandırmıştı ve aynı zamanda onun o çocuk kısmını iyi bir şekilde göstermişti. Ben açıkçası Shazam'ın her ne kadar iki filmini sevsem de muhtemelen üçüncü filmi gelmeyeceği için tamamıyla bu rol ile veda edecek. Zaten Shazam'ın bu filminden sonra da küçük, düşük bir hasılat elde etmesi ve bununla beraber artık serinin sonlanmasıyla beraber aslında bu aktörümüz yani Asher Angel muhtemelen Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'e geçiş yapacak. Çünkü kendisi zaten Shazam ile beraber artık bu filmde oynamayacak.
Kendisi direkt Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'deki yeni Hıçkıdık olacak gibi görünüyor. Öncelikle Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'de nasıl gözükür diye düşündükten sonra gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu, özellikle film içerisindeki gözlemlerimle beraber olabileceğini düşündüm. Aynı zamanda şu anda DreamWorks'un Ejderhanı Nasıl Eğitirsin bu aktör ile görüştüğünü ve görüşme sağladığını ve Hıçkıdık için canlı aksiyonda bir nevi olsun yer almasını istediklerini belirtiyor. Hatta direkt bu haberin kaynağı olarak da şu anda ekranda görüyorsanız farklı farklı kaynaklar da direkt bunu doğruluyor. Henüz zaten şu anda DreamWorks'tan resmi bir açıklama gelmese bile şu an kesin olarak Hıçkıdık rolü için bu aktör ile görüştüklerini doğruluyorlar. Yani direkt diyorlar ki biz Hıçkıdık'ı seçiyoruz ama henüz doğrulamadık. Yani yakın zamana kadar Astrid veya Zebella gibi farklı karakterleri de seçmeye başlayacaklar ve bununla beraber hepimiz yeni karakterleri göreceğiz. Açıkçası bu haber beni gerçekten bayağı heyecanlandırdı çünkü uzun zamandır bu filmi bekleyen ben artık yeni oyuncuları görmeye başladığım için mutlu oldum. Sonuç olarak bu filmde Hıçkıdık dışında Astrid olsun, Zebella olsun daha bir dolu karakter yer alacak ve şu anda daha yeni ilk karakter seçildi. Yani bir düşünün arkadaşlar, yeni Hıçkıdık'ın oyuncusu seçildi ve daha burada diğer karakterler de var. Ve film de iki yıl sonra vizyona girecek ve şu anda iki bin yirmi beş yılında da bayağı bir süre var. Muhtemelen bu yıl içerisinde tüm oyuncular seçilmeye başlanacak ve iki bin yirmi dört yılında filmin ilk çekimleri ve benzeri şeyler başlayacak. Daha sonra da zaten fragman, trailer, kısa sahneler ve benzeri şeyler paylaşılmaya başlanacak. Ve iki bin yirmi beş yılına geldiğimiz zaman da güzel bir film izleyeceğiz. Ve bugün de beraber sizlere yeni Hıçkıdık'ı anlatmaya çalıştım ve kimin seçildiğini. Açıkçası ben oyuncu seçimine bayıldım. Umarım ki film gerçekten güzel olur ve ilk oyuncu seçimleri de berbat olmaz. Şu anda görüyorum ki DreamWorks iyi bir oyuncu seçimi yapıyor ve kimsenin de bu konuda endişelenmesini istemiyor. Umarım film çıktığı zaman da bir hayli fazla güzel olur. Evet dostlar, bugün sizlere Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk oyuncu seçiminden bahsetmek istedim ve bir nevi de olsun yeni Hıçkıdığımızı sizlere tanıtmak istedim. Açıkçası bu haber beni çok mutlu etti çünkü uzun zamandır Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'i beklerken sonunda ilk oyuncusunun seçilmesi ve Ashley Angel'ın direkt Hıçkıdık'ın karakterini canlandırması ve yeni Hıçkıdık olması hoşuma gitti. Bakalım ilerleyen günlerde yeni oyuncular geldiği zaman da onlar hakkında da sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Umarım ki gerçekten film bayağı güzel olur. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Show them what you got, bud.
You have the heart of a chief and the soul of a dragon.
Attaboy!
Only you can bring our worlds together. That is who you are.
Brave.
A chief protects his own.
I guess you can only try. A chief protects his own. Let him come to you. And we'll guard the secret until the time comes when dragons